Geleneksel kayık yarıştırma <laughs> sporları için Hamza tanıt bakalım gemi.
Evet şimdi ben iki tane gemi sokacağım yarışa.
Hı.
Ee, bu daha çok böyle sandal gibi. Şunu bir çekelim. Bu daha çok sandal gibi. Altında böyle daha hem havalı gözüksün diye böyle çubuklar koydum. Bunları yerleştirdim.
Tamam yeter çok konuştunuz.
Bir tane de dümdüz çubuk var.
Oğlum seni ben önce şey yapayım.
Evet Yusuf Bey. Hadi benim beni. Benim gördüğünüz Zodiac bot özenle emek harcanmış. Çift taraflı bantla kürdanla yapıştırılmış. Yarışın birincisi alırım bütün ödülleri.
Evet.
Ha bu arada ödül de kişi başı herkes 175 lira koyuyor.
Ödülü söyleyeyim. Ben İstanbul, ay İstanbul diyorum yani İspanyol denizaltı teknolojisini kullanan şurada bir boşluk olan ve arkası da suyu arkadan delen ve ivme veren bir şey yaptım.
Şür be. Hmm.
Önünde azalttım. Şimdi kuralları söylüyorum. Biz bıraksana.